Herkese merhaba. HTML dersinin birinci bölümüne hoş geldiniz. İlk önce HTML nedir sorusuna bir cevap verelim. HTML, hiper metin işaretleme dili web sayfalarını oluşturmak için kullanılan standart metin işaretleme dilidir. Yani HTML dili statik web sayfaları oluşturmamızı sağlar. Bu dilin son sürümü ise HTML5'tir. Şimdi HTML5'i nasıl oluşturacağımıza bakacak olursak, öncelikle bize yardımcı olması için IDE programlarına ihtiyacımız var. Bunlar bir standart yeni metin belgesi olabilir. Örneğin sağ tıklayıp yeni metin belgemizi seçerek bunun sondaki txt'sini HTML olarak değiştirip ismini de kendimize göre düzenleyip örneğin HTML 1 deneme diye bunu değiştirdikten sonra bu bir IDE olabilir. Bunu açmak için bir not defteri kullanabiliriz. Örneğin not defteri deyip açıyoruz. Açtıktan sonra bunu buraya sürüklüyoruz. Artık bunda yaptığımız değişiklikler direkt buraya kaydolacaktır. Bunların dışında IDE olarak kullanabileceğimiz bazı programlar var. Bunlar bir Sublime Text. Sublime Text ücretsizdir. Kullanımı da kolaydır. Bazı ek paketleri yükleyerek kullanabiliriz. İkincisi Visual Studio. Bu büyük bir IDE programı. Bunu da kullanarak daha hızlı ve kaliteli web sayfaları yapabiliriz HTML ile. Bir sonraki de Adobe'nin programı olan Dreamweaver. Yine bununla dinamik siteler yapabiliriz. Biz şimdilik Sublime Text kullanacağız. Hem ücretsiz hem de kullanışlıdır. Öncelikle şu oluşturduğumuzu silelim. Derli toplu olması için bir klasör açacağım. Klasörümün ismine HTML 1 diyeceğim ve açacağım. İçerisine yine bir metin belgesi açacağım. Yine metin belgesinin ismine deneme 1.html diyeceğim. Tıklayıp kaydedeceğim. Şimdi Sublime Text programımızı açacağım. Buraya eğer sizde bu klasör yoksa klasörü nasıl alacağınızı söyleyeyim. Bunu alıyorsunuz, sürüklüyorsunuz. Üstüne bıraktığınızda klasörünüz buraya gelmiş oluyor. Klasörün içindeki deneme.html'i sürükleyip buraya bıraktığınızda açılmış oluyor. Şimdi burada yapacağınız değişiklikler direkt sayfanıza işlenecektir. Öncelikle HTML tagıyla başlayalım. Bu programın kullanışı şu şekilde. Buradan eğer seçili değilse buradan HTML'i seçiyoruz. Burada öbür dilleri de seçebilirsiniz eğer kullanacaksanız. HTML seçtikten sonra burada tagımızı açıyoruz. Şuna tag deniliyor. HTML yazdıktan sonra tab tuşuna bastığımızda bütün HTML kodlarımız geliyor.
Şu temel HTML kodlarımız. Bunların içinde body ve head tagları var. Şimdi head tagı bir belgenin en başlığının olması gerektiğini söylüyor. Şu title'da belgeye vereceğimiz isim, örneğin belgeye vereceğimiz isim deneme olsun. Body'nin içine yazdığımız her şey ve yapacağımız bütün işlemler, yani body'de gözüken her şey ekranda gözükecektir. Örneğin buraya merhaba, klasik olarak merhaba dünya yazdığımızda ve bunu kaydettiğimizde, şimdi bunu nasıl çalıştıracağımıza gelelim. Klasörümüzün içine geliyoruz. Sadece çift tıklayıp ve Chrome'dan açmasını bekliyoruz. Şimdi biz başlığımızın ismine deneme dedik. Bakın burada deneme yazıyor. Body'nin içine de merhaba dünya yazdık. Yani head tag'ın içinde olanlar burada. Body'nin içerisinde olanlar da burada çalışıyor. Şimdi bunlara örnekler verelim. Şimdi ben body tag'ının içerisine bir yazı yazmak istiyorum. Daha doğrusu merhaba dünyayı başlık şeklinde yazmak istiyorsam yine şuraya gelip buraya örneğin H5 etiketini kullanabilirim. H5 tagını kullanabilirim. H5 tagının içerisine yazdığımız her şey en küçük başlık olarak gözükecektir. Örneğin merhaba dünyayı buraya yazdım. Kaydettim ve tekrar gelip yenilettirdiğimde küçük bir başlık olarak yazdı. Peki bunu nasıl büyük bir başlık yazarak yazabilirim derseniz de yine bunu H1 şeklinde yazabiliriz. Tab tuşuna bastığımızda kendisi etiketi otomatik olarak kapatacaktır. Yine buraya merhaba dünya yazdığımızda daha büyük bir başlık elde edeceğiz. Kaydedip Chrome'a gidip yine tekrar F5 yapıyorum. Bakın daha büyük bir başlık olarak geldi. Şimdi normal bir yazı yazalım. Örneğin <clears throat> deneme yazısı. Şimdi deneme yazısını bakalım normalde nasıl gözüküyor. Normalde böyle gözüküyor. Şimdi ben bunu kalın yapmak istiyorum. Eğer kalın yapmak istiyorsam B tagını kullanıyorum. Pardon. Şunu seçip siliyorum. Tekrar tag açıp B'ye gelip tab tuşuna basıyorum ve içine deneme yazısı yazıyorum. Yine kaydedip burada bir F5 yaptığımda deneme yazısı yazdı. Fakat bunu hemen yanına yazdı. Ben altına yazmasını istiyorum. O zaman deneme yazısının sonuna gelip buraya da bir BR etiketi açıyorum. BR etiketi de kapanmasına ihtiyacı yoktur. Bu bir satır bırakıyor. Yine Ctrl S yapıp gelip burada çalıştırdığımda hemen altına gittiğini görebiliriz.
Aynı zamanda deneme yazısını italik yazmak istiyorum örneğin. İtalik için i'yi kullanıyorum. Yine deneme yazısı yazdığımda yine Ctrl S yapıp gelip burada yenilediğimde sayfayı şuraya italik yazmış oldu. Bu da yanına yazdı. Bunu da bir altına almak istiyorum. Fakat bunu da paragraf içine alarak da altına alma imkanım var mı diye bakacağım. Bunu tagın içine aldığımda şöyle Ctrl X yapıp şuraya Ctrl V yapıyorum. Kaydedip buraya geliyorum. Evet, şimdi paragraf da yaptığımızda bir alttan başlıyor ve bunu artık paragraf şeklinde aldı. Bakın burada yine boşluk olmuş oldu. Bütün bunlar dışında yine altını çizmek istediğim bir yazım varsa bunu da U tagıyla yapıyorum. Mesela buraya dikkat. Dikkat. Ama buraya şey olmasın. Buraya altı çizili olmasın. Buraya burada olsun. Sadece dikkat yazısının altını çizmek istiyorum. Şöyle bir ekran geldiğinde ise bunu direkt ESC tuşuna basarak çıkabilirsiniz. Sizden para istiyordur ama siz vermeyeceksiniz. Şimdi buraya normal yazıldı. Dikkat ise altı çizili şekilde yazdı. Peki bunu hem altı çizili hem italik hem de kalın yazabilir miyim? Deneyelim hemen. Şuraya mesela bütün taglarımı açayım. Ne istiyorum? Önce P tagını istiyorum. Sonra B tagını yani kalın yazmasını istiyorum. Sonra I tagını. I tagı ise ne işe yarıyordu? İtalik yazmasını istiyorum. Sonra U tagı hem altı çizili yazmasını istiyorum. Şeyler kalabilir. Deneme yazalım. Çalıştırıp götürüp baktığımızda hem kalın hem italik hem de alt çizili şekilde de yazabiliyoruz. HTML dersi 1 bugünlük bu kadardı. Sonraki derslerde görüşmek üzere.